Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Murder Mystery iki oyunundayız. Şimdi map'te doğmak için bekliyoruz. Bakalım Murderer mı olacağız? Yoksa Şerif mi olacağız? Yoksa kaçacak mıyız? Şu an bekliyoruz arkadaşlar. Bakın burada çok güzel diğer arkadaşlarımızla beraber heyecanlı heyecanlı oyun başlasın diye bekliyoruz. Bu arada biraz dans edebiliriz. Dans, dans, dans. Bu da yavaş dans, böyle yavaş yavaş dans ediyoruz, salınıyoruz. Bir an evvel oyun başlasın diye heyecanlı bir şekilde bekliyoruz arkadaşlar. Bakalım hangi harita açılacak? Murderer mı olacağım, Şerif mi olacağım, Innocent mi olacağım? Onu büyük bir heyecanla bekliyorum. Hey dostum, sen de mi dans ediyorsun, ne yapıyorsun? Ben de dans ediyorum. Dans, dans, dans. Evet evet, büyük heyecan. Innocent oldum. Şimdi arkadaşlar burada bir kişi murderer oluyor. Yani elinde bıçakla kaçanları kovalayıp onları öldürmeye çalışıyor. Bıçaklamaya çalışıyor. Bir kişi şerif oluyor. O şerif de murderer'ı yakalamaya çalışıyor. Biz diğerleri de kaçıyoruz sadece. Canımızı kurtarmaya çalışıyoruz. Bakalım şerif mi kazanacak, murderer mı kazanacak? Bu arada paraları da topluyoruz. Dostum şurada biraz toplantı odasında toplantı mı yapsak, ne yapsak? Bir ofis binası burası. Ofis map'i açıldı. Burada bir tekerlekli sandalye var. Bu kimin ya? Bu kanepede biraz uyusa mıydım, ne yapsaydım? Ha, birisi geçti, o murderer mıydı? Değil. Üf, çok heyecanlandım. Ey arkadaşım, ne yapıyorsun sen? Nereye bakıyorsun öyle? Ah, orada birileri var. Of, bıçak yoktu elinde. Paralar paralar gelsin gelsin paralar. Paracıklar paracıklar gelsin gel. Elinde bıçak attı bana ya. Of be. Hay Allah. Şimdi onu burada bekliyoruz bakalım. Kim kazandı? Murderer mı kazanacak? Şerif mi? Bu arada ben de dans ediyorum. Dostum sen de dans etsene benimle beraber ya. Bak bak bak, ben böyle yavaş yavaş salınıyorum. Dance iki. Hey hey hey, hareketlere bak. Dostum gözlükler falan da şekil olmuş ha böyle. Elinde de tabanca var. Orada öyle takılıyorsun. Biz o kadar dans ediyoruz. Sen hiçbir şey yapmıyorsun. Dans etsene koçum. Buradan gördüğünüz gibi aşağıdan emotesleri açıp değişik hareketler ve danslar yapabiliyoruz arkadaşlar. Burada şu anda kullanabileceğimiz silahları görüyoruz. Level atladıkça bıçağın kalitesi, silah filan artıyor. Evet, bunun için Robux istiyor. Müzik seti taşımak için. Evet, burada bir arkadaş daha var. O da bekliyor. Saçlar da bayağı güzelmiş dostum. Gözlükler filan bayağı havalı.
Ne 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 ne. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Ya sıkıldım artık. Kim kazandı bu oyun ya? Yeni harita açılsın. Bir an evvel yeni oyuna başlamak istiyorum ben. Çok erken öldürüldüm. Murderer geldi direkt beni öldürdü. Burada can sıkıntısından dans ediyorum, oynuyorum, hopluyorum, zıplıyorum, bir şeyler yapıyorum. Ne yapacağım ben de şaşırdım ya. Hadi artık. Kimin kazandığı belli olmadı mı henüz? Evet. Victory! Öf, Murderer kazandı. Herkes öldürmüş şu tipsiz ya. Baksanıza. Bu bayağı pro galiba ha. Şimdi hemen yeni harita açılacak. Bakalım hangi haritayı seçelim, hangi haritaya oy verelim. Gidiyoruz burada. İstediğimiz haritayı gidiyoruz üzerine bakıyoruz. Bir çıksın bakalım haritalar. Baktık. Evet ben bunu istiyorum. Hadi dostum sen de gel, sen de bunu iste. Hadi arkadaşım gel hep burada oynayalım ya. Sen niye oraya gittin ya sarı kafa? Gelsene buraya. Bak ya bu deminki murderer mıydı yoksa? Ben bundan korkuyorum ha. Allah'ım şu beyazdan da korkuyorum ya. Ne kaç ayıp kıyafetleri var bu insanların ya. Ne biçim değişik giyiniyorsunuz siz öyle? Hadi artık başlasın. Çok heyecanlıyım. Murderer mı olacağım? Şerif mi olacağım? Innocent mi olacağım? Ne olacağım? Ne yapacağım? Bekliyorum. Bu arada da zıplıyorum. Şurada biraz yatıp uyusam mı? Uykum geldi. Yok yok şaka yaptım. Ben biraz öyle yavaşça dans edeyim. Ne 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 ne. Dıp tıs dıp tıs dıp tıs disco disco üç yüz beş yüz. Evet. Büyük heyecanla bekliyoruz. Murderer. Yine innocent olduk. Tamam kaçacağız. Bu sefer kendimizi bıçaklatmamaya çalışacağız. Kalabalıklardan biraz uzak kalmaya çalışacağız. Burada bakın çok değişik şeyler var. Ee, giriyorsun içeriye. Işınlanıyorsun. Kendini klonluyorsun. Böyle değişik bir yer burası. Uzay üssü gibi bir yerdeyiz arkadaşlar. Bakın burası böyle kırmızı renkli ışıklar var. Yeşil ışıklar var. Evet. Evet. Çıkmaya çalışıyorum. Çıkamıyorum. Aha! Elektrikler kesildi. Evet arkadaşlar. Yine ben öldürüldüm. Çıktım buraya. Ya şu müzik setinden ben de almak istiyorum ya. Olsa ne güzel açardım. Cıptıs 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 dinlerdik onu ya. Evet buraya geliyoruz. Bakın müzik setini almak için dört yüz yetmiş beş Robux vermek, vermeniz gerekiyor. Çok da kazıkçı ya burası. Ne yapacağım şimdi dört yüz yetmiş beş Robux mu verilir müzik setini sırtıma takacağım diye. Ben en iyisi biraz dans edeyim. Yeni oyunu beklerken.
Biraz dans edeyim. Disco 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 üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz disco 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 üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz disco disco kudur çıldır oyna oyna disco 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 üç yüz beş yüz disco disco. Evet, burada shop'u görüyoruz. Gördüğünüz gibi bin altı yüz doksan dokuz Robux'a böyle bir kılıç alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da görmüş oldunuz. Gördüğünüz gibi pembe, çok büyük, çok güçlü. Gerçekten bunu kullandığınız zaman hiçbir innocent sizden kaçamıyor. Hepsini yakalıyorsunuz. Kıtır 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 salatalık doğrar gibi doğruyorsunuz onları. Evet, bunu da gördük. Bunu kapatabiliriz. Bekliyoruz. Beklerken dans ediyoruz. Slow dans ediyoruz. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Evet, üstüne çıktım. Hadi bakalım şimdi yeni haritaları seçmek için. E arkadaşım sen burada ne yapıyorsun? Senin kafana çıktım ben. <laughs> Ne yapıyorsun sen orada oturdun ya? Canım sıkılıyor senin orada. Ne yapıyorsun ya? Gel beraber dans edelim. Ablacım. Hadi dans et diyorum sana. Sen koşup koşup kaçıyorsun benden. Şu havuzda bir balık var mıdır acaba? Bir bakayım. Balık arıyorum burada. Oh, girdim havuza, biraz serinledim. İyi geldi. Oo, bu arkadaşın bıçağı da özel bir bıçakmış. En aşağı bin Robux vermiştir buna. Belki de beş yüz Robux vermiştir. Bakalım nasıl bir bıçakmış. Evet. Yine oyunun başlamasını büyük bir sabırsızlıkla bekliyoruz. Kızın arkasından da alevler çıkıyor ya. Herkes bir şeyler konuşuyor arasında. Evet, bakıyoruz ne olmuş. Hmm, Innocent kazanmış. Evet. Böyle değişik bir şeyler söyledik biz de. Şimdi bakalım hangi harita oylanacak. En çok kişinin istediği haritayı oynayacağız. Hmm, otel. Otel iki. Ev iki. Biz Otel ikide oynamak istiyoruz. Yok da Ev ikide mi oynasak? Kararsızız. Otel, ev, otel, ev. Hangisi olacak acaba? Bakıyoruz. Harita yükleniyor şu anda arkadaşlar.
Büyük bir merakla bekliyoruz. Evet, şimdi yine seçim zamanı. En heyecanlı yeri. Murderer, Sheriff. Yine Innocent. Hadi bakalım. Bu sefer gerçekten kendimizi öldürtmeyelim. Kaçalım, öyle bir yerlerde durduğumuz zaman yanıyoruz. Bir şeyler oluyor. Lamba patlıyor. Bir şey oluyor. Bence direktman hareket halinde olalım. Koşturalım. Gezelim. Bütün haritayı size göstermek istiyorum arkadaşlar. Buraya saklandım. Bakalım beni görebilecek mi? Evet, birisi geldi. Atladı oraya. Saklanıyorum. Çıkıyorum. Evet ve geldi mi bu? Murderer mı? Öldük.